Karmanın markette kasiyeri atlattıktan sonra tepenize düşen bir tuğla olduğunu mu zannediyorsunuz? Peki ya size bunun karma hakkındaki akla gelebilecek en büyük yanılgı olduğunu söylesem? Çoğu insan karmayı bir nevi kozmik intikam bumerangı olarak algılar. Kötülük yaptın mı cezasını çekersin. Ama aslında bu, insanlık düşüncesi tarihindeki en derin ve en zarif kavramlardan birinin inanılmaz derecede ilkel bir anlayışıdır. Bu videoda Hinduizm ve Budizm gibi ilk kaynaklara inerek karmanın gerçekte ne olduğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Söz veriyorum, bu videonun sonunda karmanın neden ceza değil, özgürlük ve sınırsız sorumlulukla ilgili olduğunu kavrayacaksınız. Bu arada hemen şimdi yorumlarda karmaya inanıp inanmadığınızı yazın. İzlemeden önceki ve sonraki görüşlerinizi karşılaştırmak çok ilginç olacak. O halde en baştan başlayalım. Bu kelime aslında nereden geliyor? Karma kelimesi eski Sanskrit dilinden gelir ve kelimesi kelimesine çevirisi son derece basittir. Eylem. Karşılık değil, kader değil, ceza değil. Sadece eylem veya hareket. Bu fikir Hinduizm ve Budizmin bugün bildiğimiz dinler haline gelmesinden çok önce Antik Hindistan'da ortaya çıktı. Bu, kadim bilgelerin dünyanın neden bu şekilde işlediğini açıklamaya yönelik bir çabasıydı. Neden biri zenginliğe, diğeri yoksulluğa doğar? Neden biri sağlıklıyken diğeri hastalıklardan muzdariptir? Her şeyi kaprisli tanrıların iradesine bağlamak yerine dahiyane bir fikir öne sürdüler. Evren kaosa göre değil, evrensel, kişisel olmayan bir sebep-sonuç yasasına göre yönetilir. Tıpkı suya atılan bir taş gibi her eylem zaman ve mekan içinde yayılan sonuçlar dalgaları yaratır. İşte bu yasaya karma adını verdiler. Bu, dış güçlere olan inançtan kendi eylemlerimizle kendi gerçekliğimizi yarattığımız fikrine doğru atılmış devrimci bir adımdı. Hinduizme göre karma, yer çekimi yasası kadar sarsılmaz, temel bir kanundur. Tamamen kişisellikten uzaktır. Karmanın ne torpili vardır ne de düşmanlığı. Size kızıp sizi cezalandırmaya çalışmaz. O sadece işlerliğini sürdürür. Bir bilardo masası düşünün. İstekayla bir topa vurduğunuzda o top hareket eder ve diğerine çarpar. İkinci topun harekete geçmesinin nedeni ilk topun onu cezalandırması değil, fiziğin temel yasasıdır. İşte karma da tam olarak böyle işler. Fiziksel, sözlü ve hatta zihinsel olarak yaptığınız her hareket aslında istekadan bir vuruştur. Bu vuruş er ya da geç kaynağına, yani bizzat size geri dönecek bir olaylar zincirini tetikler. Bu bir sihir ya da mistisizm değil, evrensel dengenin karmaşık bir sistemidir.
Elma tohumları ekiyorsanız oradan çam ağacı çıkmasını beklemezsiniz. Aynı şekilde öfke ve bencillikle dolu eylemlerde bulunduğunuzda gelecekteki acılara zemin hazırlarsınız. Buna karşılık merhamet ve cömertliğin yönlendirdiği eylemler ise gelecekteki mutluluğunuzun sağlam temelini oluşturur. Bu sistemi daha anlaşılır kılmak için Hindu bilgeler karmayı üç ana türe ayırdılar. Şöyle düşünün. Bir çiftçinin devasa bir ambarı var. Bu ambar sayısız hasat boyunca toplanan tahılla ağzına kadar dolu. İşte bu Sanchita karmadır. Bu tüm önceki yaşamlarınız boyunca biriktirdiğiniz geçmiş eylemlerinizin devasa deposudur. İkinci tür ise Prarabdha karma. Bu, çiftçinin o ambardan bu yıl tarlasına ekmek için aldığı birkaç çuval tahıl gibidir. Prarabdha karma, geçmiş karmalarınızın olgunlaşan ve meyvesini tam da şu an bu yaşamda veren kısmıdır. Doğum koşullarınızı, sağlığınızı, yeteneklerinizi ve karşılaştığınız temel yaşam zorluklarını belirleyen şey budur. Tıpkı çiftçinin elindeki o tohumları ekmek zorunda olması gibi siz de bunu değiştiremezsiniz. Ve nihayet üçüncü tür Kriyamana karma. Bunlar sizin şu anda yapmakta olduğunuz eylemlerdir. Verdiğiniz her karar, attığınız her adım, geleceğin tarlasına ektiğiniz veya ambarınıza eklediğiniz yeni bir tohumdur. Gücünüz tam olarak burada yatıyor. Geçmişi değiştiremezsiniz. Ancak bugünü tamamen kontrol edebilir ve böylece kendi gelecekteki karmanızı yaratırsınız. Şimdi karmayı Hinduizmin bir diğer temel taşı olan reenkarnasyon veya Sanskritçe adıyla samsara kavramıyla bir araya getirelim. Samsara doğum, ölüm ve yeniden doğuşun kesintisiz döngüsüdür. Bu döngünün arkasındaki asıl itici güç ise karmadan başkası değildir. Hinduizm inancına göre her birimizin içinde ilahi olanın ebedi ve değişmez bir parçası bulunur. Buna Atman veya gerçek özbenlik denir. Fiziksel beden öldüğünde bu Atman yok olmaz. Tıpkı bir yolcu gibi geçmiş yaşamlarda biriktirdiği tüm karmik yükü yanına alarak yeni bir bedene göç eder. Bunu sınavda başarısız olan bir öğrenci gibi düşünün. Geri dönüp aynı dersi bir sonraki yıl yeniden almak zorundadır. İşte tıpkı bu örnekteki gibi çözülmemiş arzu, takıntı ve eylemlerinin sonuçlarıyla ağırlaşan ruh, alması gereken dersleri tamamlamak için maddi dünyaya defalarca geri dönmek zorunda kalır. Her yeni yaşam, geçmiş karmamız tarafından oluşturulmuş yeni bir derslik, yeni bir ortam demektir. Bu hem eski borçlarımızı ödeyip temizlemek hem de gelecek için yepyeni pozitif nedenler inşa etme şansıdır. Peki hangi eylemler iyi, hangi eylemler kötü karma yaratır?
Bunu nasıl ayırt edeceğiz? İşte tam bu noktada çok daha önemli bir kavram devreye giriyor. Dharma. Dharma çoğunlukla görev, yazgı ya da varlığın öz doğası şeklinde tercüme edilir. Evrende var olan her şeyin kendine özgü bir dharması vardır. Ateşin dharması yanmak ve ısı yaymak, suyun dharması ise akmak ve susuzluğu dindirmektir. İnsanın da kendine ait bir dharması mevcuttur. Bu, kişinin toplumdaki konumuna, yaşına ve hatta mesleğine göre değişir. Bu, sadece katı kurallar bütünü değil, kişinin kendi öz doğasına uyum sağlamasıdır. Ve işte kilit nokta, kendi dharmanıza uygun olarak gerçekleştirdiğiniz bir eylem doğru kabul edilir ve olumlu, pozitif karma oluşturur. Dharmaya aykırı bir eylem ise olumsuz, negatif karma getirir. Bunun en çarpıcı örneği kutsal metin Bhagavad Gita'da geçen savaşçı Arjuna'nın hikayesidir. Arjuna savaş alanında durur ve karşı cephede kendi akrabaları ve öğretmenleri olduğu için savaşmayı reddeder. Ancak Tanrı Krishna ona bir savaşçı olarak dharmasının doğru bir dava uğruna savaşmak olduğunu açıklar. Görevden kaçınmanın bizzat savaşmaktan çok daha kötü karmik sonuçlar doğuracağını söyler. Eğer samsara yeniden doğuş döngüsü sonsuz bir tekerlek ise elbette ondan inmenin de bir yolu olmalı, değil mi? İşte bu yola moksha yani nihai kurtuluş diyoruz. Moksha, Hinduizm'de insan yaşamının mutlak ve nihai hedefidir. Bu, yeniden doğuş döngüsünün tamamen sona ermesi ve bireysel ruh Atman ile mutlak gerçeklik Brahman arasında tam bir birleşmedir. Peki buna nasıl ulaşılır? Tüm birikmiş karmayı tüketerek. Şöyle hayal edin. Hayatınız boyunca nefret ettiğiniz bir işte çalışmanıza neden olan devasa bir mali borcunuz var. Moksha, o borcun son kuruşunu ödediğiniz ve tamamen özgürleştiğiniz andır. Hinduizm'de moksha'ya ulaşmak için üç temel yol olduğu kabul edilir. Bilgi yolu, Jnana Yoga, karşılıksız eylem yolu, Karma Yoga ve Tanrı'ya adanmış hizmet yolu, Bhakti Yoga. Özellikle Karma Yoga ilginçtir. Bu yol bize dharmamıza yani yaşam görevimize uygun davranmayı ancak eylemlerimizin sonuçlarına bağlanmamayı öğretir. Sadece yapmanız gerekeni yapar, karşılığında bir ödül veya övgü beklemezsiniz. Bu tarz, bencil olmayan güdülerle yapılan eylemler yeni karma yaratmaz. Aksine eskileri yakmaya yardımcı olur ve kişiyi yavaş yavaş kurtuluşa yaklaştırır. Şimdi aynı Hint topraklarında ortaya çıkmış olsa da karmaya biraz farklı bir açıdan bakan Budizm dünyasına geçelim. Bu da mevcut karma öğretisini temel aldı. Ancak her şeyi değiştiren devrim niteliğinde bir açıklama yaptı. Şöyle dedi: Ey keşişler, ben karma adını niyete, chetana veriyorum. Niyet edince kişi beden, söz ve zihinle harekete geçer. İşte kilit nokta burası. Budizm'de birinci derecede önem taşıyan şey eylemin kendisi değil, arkasındaki güdü ve niyettir. İki durumu hayal edin. Birincisinde yolda yürürken fark etmeden bir karıncaya yanlışlıkla basıyorsunuz. İkincisinde ise karıncayı görüyor ve öfkeyle bilerek eziyorsunuz. Dış dünyaya göre sonuç aynıdır. Karınca ölmüştür. Ancak karma açısından bakıldığında bunlar tamamen birbirinden farklı iki eylemdir. İlk durumda karmik sonuç minimum düzeyde olacak ya da hiç olmayacaktır. İkinci durumda ise eylem zarar verme niyetiyle yapıldığı için ağır bir negatif karma oluşur. Bu anlayış, odağı dışsal ritüellerden ve kurallardan alıp insanın iç dünyasına, düşüncelerine ve motivasyonuna kaydırır. Budizmin aktif olarak çürüttüğü bir başka yaygın efsane de karmanın kader ya da alın yazısıyla bir tutulmasıdır. Birçok kişi şöyle düşünür: Karmam böyleyse yapacak bir şey yok, çekmek zorundayım. Bu tamamen yanlış bir yaklaşımdır. Karma, hayatınızın değiştiremeyeceğiniz, önceden yazılmış bir senaryosu değildir. Tam tersine evrendeki en dinamik ve en esnek yasadır. O, geçmişte değil, şu anda işler. Her saniye, yaptığınız her seçimle, her düşüncenizle kendi karmanızı yaratırsınız. Kendinizi açık okyanusta bir geminin kaptanı olarak hayal edin. Elbette akıntılar ve rüzgarlar var. Bunlar sizin geçmiş karmanızdır, prarabdha. Bunlar hareketinizi etkiler. Ama elinizde bir dümen var. Bu sizin özgür iradeniz ve mevcut eylemlerinizdir, kriyamana. Ya kadere söylenerek akıntıya kapılırsınız ya da dümeni aktif olarak kullanarak yeni bir rota çizer ve rüzgarları kendi faydanıza kullanırsınız. Budizm bize karmanın kurbanları değil, yaratıcıları olduğumuzu öğretir. Bizler her an geleceğimizi şekillendiriyoruz. Sanırım şimdi işin en zor ama aynı zamanda en heyecan verici kısmına geliyoruz. Budist ve Hindu bakış açıları arasındaki temel fark. Daha önce de bahsettiğimiz gibi Hinduizm'de hayattan hayata yolculuk eden ebedi bir ruh, yani Atman inancı vardır. Ancak Buda anatma veya ruhun yokluğu öğretisini öne sürdü. O, ben diyebileceğimiz değişmez, ebedi bir özün olmadığını savunuyordu. Kendimiz sandığımız şey, beden, duyumlar, algılar, zihinsel formasyonlar ve bilinç olmak üzere beş unsur grubunun sadece geçici bir birleşimidir. Peki eğer ruh yoksa, karmayı taşıyacak bir şey de yoksa yeniden doğan nedir? Budizmin bu konudaki cevabı dahiyanedir. Yeniden doğan bir öz değil, bir süreçtir. Şöyle hayal edin. Bir mumun aleviyle başka bir mumu yakıyorsunuz. İkinci mumdaki alev, ilkiyle tamamen aynı mıdır yoksa farklı mıdır? Ne tamamen aynıdır ne de tamamen farklıdır. O, ilkinin doğrudan bir devamıdır. Yeniden doğumda da durum tam olarak böyledir.
Ölümden sonra tüm karmik izleri taşıyan bilinç akışı kaybolmaz. Yeni bir bedende yeni bir bilinç akışının ortaya çıkmasına neden olur. Aktarılan şey ruh değil, karmik enerji ve bir dürtüdür. Hinduizm'de moksha neyse, Budizm'de de nihai hedef nirvana'dır. Nirvana kelimesi kelimenin tam anlamıyla sönme veya tükenme anlamına gelir. Peki tam olarak ne sönüyor? Sönen şey, tüm ıstırapların kökeni ve yeni karma yaratmanın nedeni olan zihnin üç temel zehridir. Bunlar, cehalet, yani gerçekliğin doğasını kavrayamamak, bağlılık veya aşırı arzu, hırs, yoğun istek ve nefrettir. Öfke, tiksinti. Bir şenlik ateşini gözünüzün önüne getirin. Siz bu zehirlere dayalı eylemlerinizle, yani odunlarınızla ateşe yakıt attığınız sürece o ateş yanmaya devam eder. İşte bu ateş, ıstırap döngüsü olan samsaranın kendisidir. Nirvana, o ateşe odun atmayı bıraktığınız andır. Öyle bir bilgelik ve farkındalık seviyesine ulaşırsınız ki yeni karma yaratma nedenleri basitçe ortadan kalkar. Eski karma kalan közler gibi yavaşça yanıp tükenir ve şenlik ateşi söner. Bu kişinin kendini yok etmesi değil, mutlak huzur, özgürlük ve tüm ıstırapların sona erdiği bir duruma ulaşmaktır. Samsara çarkından çıkış da tam olarak budur. Bu mekanizmanın işleyişini daha derinlemesine anlamak için Budizm'de on iki nidana, yani bağımlı ortaya çıkış zinciri kavramı bulunur. Bu, samsara döngüsünde nasıl kilitli kaldığımızı gösteren detaylı bir haritadır. Arka arkaya dizilmiş on iki domino taşı hayal edin. Bu zincirdeki her bir halka bir sonrakinin ortaya çıkış nedeni olur. Her şey cehalet ilk domino ile başlar. Bu da karmik oluşumları ikinci domino doğurur. Bunlar da bilinci, şuuru meydana getirir. Ve bu böylece doğum, yaşlanma ve ölüm aşamalarından geçerek en sonunda tekrar cehalete dönüp döngüyü yeniden başlatır. Burada karma bir yaşamı diğerine bağlayan kilit halkalardan biri olarak işlev görür. Bu öğreti hiçbir şeyin yoktan var olmadığını, her şeyin bir sebebi olduğunu gösterir. Ve bu zincirin nasıl çalıştığını kavrayarak onu kırmanın bir yolunu bulabiliriz. En baştaki halka olan cehaleti bilgelik ve pratik yoluyla ortadan kaldırarak şimdi en popüler karma mitlerine yakından bakalım. Birinci mit, anlık karma. Hepimiz görmüşüzdür. Hırsız çaldığı şeyi alır almaz tökezler, düşer ve etraftakiler hemen işte anlık karma bu diye haykırır. Bu tür tesadüfler yaşanabilir. Ama karmanın temel çalışma prensibi bu değil.
Karma bir masa tenisi oyunu değil, aksine tarımcılığa benzer. Bir tohum ektiğinizde, ertesi sabah kalkıp üzerinde meyveleri olan dev bir ağaç görmeyi beklemezsiniz, değil mi? Hayır, tohumun filizlenmeye, kök salmaya, güçlenmeye, olgunlaşmaya ve en sonunda meyvesini vermeye zamana ihtiyacı vardır. Bazı tohumlar hızlı filizlenirken bazılarının yıllara ihtiyacı vardır. Karma için de durum budur. Bazı eylemlerin sonuçları hızla kendini gösterse de karmanın büyük çoğunluğu, yani o tohumları çok uzun bir sürede, belki bu hayatta bile değil, sonraki yaşamlarımızda olgunlaşır. İşte bu yüzden kötü birinin gayet refah içinde yaşadığını gördüğünüzde hemen şaşırmayın. Muhtemelen o şu anda sadece geçmiş yaşamındaki iyi eylemlerinin meyvelerini topluyordur. Halbuki bu hayattaki kötü işlerinin tohumları daha yeni yeni filizlenmeye başlamıştır. En zararlı ikinci mit, karma kozmik bir cezadır. Birçok kişi karmayı elinde büyük bir defter tutan ve her hatanızı kaydedip sonra intikam almak için bekleyen göksel bir yargıç gibi algılıyor. Bu öğretinin özünü tamamen çarpıtıyor. Gelin tekrar yerçekimi yasasına dönelim. Eğer onuncu katın çatısından aşağı adım atarsanız düşer ve paramparça olursunuz. Sizi cezalandıran yerçekimi miydi? Hayır, yerçekimi kayıtsızdır. O sadece bir doğa yasasıdır. Nedeni çatıdan adım atmayı. Siz yarattınız ve doğa yasası da sonucu, düşüşünüzü sağladı. Karmada durum bundan farksızdır. Evren sizi hatalarınızdan dolayı cezalandırmaz. Size sadece bunların doğal sonuçlarını sunar. Bu yasanın amacı intikam almak değil, öğrenmektir. Ateşe dokunarak defalarca yanarsanız eninde sonunda dersinizi alır ve bunu yapmayı bırakırsınız. Karma, öğrenmemize, büyümemize ve nihayetinde daha büyük bir bilgelik ve şefkat durumuna doğru evrimleşmemize yardımcı olan, gerçekliğin dokusunun içine yerleştirilmiş bir geri bildirim mekanizmasıdır. Bu bizi çok önemli, sıkça sorulan o temel soruya getiriyor. İyi insanların başına neden kötü şeyler gelir? Bu durum aslında şüphecilerin en güçlü argümanı sayılır. Bir insan düşünün, hayatını dürüstçe yaşıyor, elinden geleni yapıyor, herkese yardım ediyor ama bir türlü belalar yakasını bırakmıyor. Peki karma öğretisi bunu nasıl açıklıyor? Cevap, daha önce de bahsettiğimiz prarabdha karma, yani olgunlaşmış karma kavramında yatıyor. Çünkü içinde bulunduğumuz bu hayat sizin o koca reenkarnasyon veya ruh göçü kitabınızdaki sayfalardan sadece biri. Dolayısıyla iyi birinin bugün yaşadığı talihsizlikler bu hayatta yaptıklarından kaynaklanmıyor olabilir. Bunlar çok çok geçmişte önceki yaşamlarının birinde işlediği olumsuz fiillerin artık olgunlaşmış meyveleridir. Bunu bir örnekle açıklayalım. Hayat boyu sağlıklı beslenen, düzenli spor yapan birini hayal edin.
Ama bir süre sonra ona genetik bir hastalık teşhisi konuyor. Bu durum onun şu anki sağlıklı yaşamının faydasını elbette ortadan kaldırmaz. Ama bu hastalık çok daha önceden genetik yapısında kodlanmış bir sonucudur. Karma da tam olarak böyle işler. İçinde bulunduğumuz mevcut durum hem geçmiş yaşamlardan gelen sonuçların hem de şu anda yaptığımız eylemlerin bir araya geldiği karmaşık bir kokteyldir. Şimdiye dek daha çok bireysel karmayı ele aldık. Oysa bunun çok daha kapsamlı bir boyutu var. Kolektif karma. Bizler bir boşlukta yaşamıyoruz. Bir ailenin, bir milletin, tüm insanlığın ve hatta gezegenin bir parçasıyız. Bir grup olarak gerçekleştirdiğimiz eylemler ortak, yani kolektif bir karma yaratır. Bu karmanın sonuçları da grubun tüm üyeleri tarafından paylaşılır. Örneğin bir ülkenin hükümeti haksız bir savaş başlatma kararı alırsa, bu savaşın ekonomik, sosyal ve ahlaki sonuçları savaşa karşı çıkanlar dahil olmak üzere o ülkenin tüm vatandaşlarını şu ya da bu şekilde etkiler. Başka bir çarpıcı örnekse çevre. Gezegenin kirlenmesi tüm insanlığın onlarca yıldır süregelen kolektif eylemlerinin bir sonucudur. Ve şimdi iklim değişikliği ve doğal afetler şeklinde hep birlikte bunun meyvelerini topluyoruz. Bu kavram bize yalnızca kendi kişisel hayatımızdan değil, tüm dünyanın refahından da sorumlu olduğumuzu öğretiyor. Kaderlerimiz ayrılmaz bir şekilde birbirine bağlıdır. Peki temel mesele şu: eğer geçmiş karmamızın yükünü taşıyorsak bunu değiştirebilir miyiz yoksa kaderimize razı mı olmalıyız? Cevap net, evet değiştirebiliriz. İşte karma öğretisinin en umut verici kısmı da tam olarak bu. Geçmişi tamamen silmeniz mümkün değil ama onun şimdiki ve gelecekteki hayatınız üzerindeki etkisini değiştirebilirsiniz. Bunu bir benzetmeyle düşünün. Elinizde çok tuzlu bir bardak su var. Bu sizin negatif geçmiş karmanız. Tuzu suyun içinden çıkarmanız imkansız. Peki ne yapabilirsiniz? Bu bardağa temiz, tatlı su eklemeye başlayabilirsiniz. Ne kadar çok temiz su eklerseniz karışım o kadar az tuzlu hale gelir. Sonunda içindeki tuz o kadar azalır ki tadını bile fark etmezsiniz. İşte o temiz su sizin mevcut iyi işlerinizdir. Cömertlik, şefkat, nezaket göstermek, farkındalık ve meditasyon pratiği yapmak. Pozitif eylemler gerçekleştirerek eski karmayı iptal etmezsiniz. Ancak eski hataların sonuçlarını zayıflatan ve nötralize eden o kadar güçlü bir pozitif enerji akışı yaratırsınız. Gelin karmayı dinin bakış açısından değil de modern psikolojinin merceğinden ele almayı deneyelim. Esasen karma yasası karakterimizin ve hayatımızdaki gerçekliğin nasıl şekillendiğini anlatır. Yani ne yapıyorsanız zamanla o kişiye dönüşürsünüz. Bir kişi sürekli yalan söylüyorsa Bu sadece münferit aldatma eylemleri değildir. O aslında zihnini yalancı olmaya şartlandırır. Bu zamanla onun ikinci doğası haline gelir. Sürekli ifşa olma korkusuyla güvensiz bir dünyada yaşamaya başlar. Kimse onu yakalamasa bile yaşadığı gerçeklik baştan sona yalanlarla doludur. Tam tersine cömertliği alışkanlık haline getiren bir kişi ise kendi içinde cömert bir zihin geliştirir. O artık sadece kişisel çıkar sağlamayı değil, çevresindekilere nasıl yardım edebileceğini görmeye başlar. Dünya algısı tamamen değişir. Karma harici bir güç değil, zihinsel alışkanlıkların oluştuğu içsel bir süreçtir. Tekrarladığımız eylemler beynimizde nöral yollar oluşturur. Bu yollar otomatik tepkilerimizi ve sonuç olarak da kaderimizi belirler. Niyet bu denli önemliyse, peki bu niyetleri kontrol etmeyi nasıl başarabiliriz? İşte tam bu noktada Budizmin temel uygulaması olan mindfulness, yani farkındalık devreye giriyor. Farkındalık, zihninizde o an olup bitenleri yargılamadan berrak bir şekilde görebilme yeteneğidir. Genellikle anlık dürtülerin, öfkenin veya arzuların peşinden giderek otomatik pilotta yaşarız. Hatta yaptığımız eylemin ardında yatan niyetin ne olduğunu bile fark etmiyoruz. Farkındalık pratiği karanlık bir odada ışığı açmaya benzer. Böylece düşüncelerinizi ve motivasyonlarınızı onlar henüz kelimelere ve eylemlere dönüşmeden görmeye başlarsınız. Dürtüyle tepki arasında minicik bir boşluk oluşur. İşte seçim özgürlüğü de bu aralıkta doğar. İçinizde yükselen öfkeyi fark edebilir ve birine çıkışmak yerine bilinçli bir seçim yaparak sakince karşılık verebilirsiniz. Bu nedenle farkındalık karma ile başa çıkmak için temel araçtır. O, alışkanlıklarınızın kölesi olmaktan çıkıp istediğiniz geleceği bilinçli bir şekilde inşa etmeye başlamanın yoludur. Budizm'de pozitif karma oluşturmanın en etkili yolu şefkatin ya da karunanın geliştirilmesi olarak kabul edilir. Şefkat sadece acımak demek değildir. O, diğer tüm canlıların acı çekmekten kurtulması için duyulan aktif bir arzudur. Peki bu karma için neden bu kadar önemli? Çünkü şefkat, doğası gereği çoğu olumsuz eylemin temelinde yatan bencilliğin panzehiridir. Başkalarının iyiliğini içtenlikle dilediğinizde eylemleriniz de otomatik olarak hayırlı hale gelir. Dahası şefkat olumsuz tepkilerin kısır döngüsünü kırmaya yardımcı olur. Diyelim ki biri size karşı saldırgan davrandı. Standart tepki aynı saldırganlıkla karşılık vermektir ki bu ikiniz için de negatif karma yaratır. Ama eğer o kişinin muhtemelen kendisinin de acı çektiğini anlayarak şefkatle tepki verebilirseniz sadece yeni bir negatif karma oluşturmakla kalmazsınız. Aynı zamanda bir iyilik tohumu da ekmiş olursunuz. Bu hem sizi hem de etrafınızdaki dünyayı dönüştüren inanılmaz derecede güçlü bir uygulamadır. Karma kavramını Batı hukuk sistemiyle karşılaştırmak oldukça ilginç.
İlk bakışta benziyorlar. Suç işledin mi cezanı alırsın. Ancak amaçları ve işleyiş mekanizmaları tamamen farklıdır. Batı adaleti temelde cezalandırıcıdır, retributif. Suçluyu cezalandırmaya, intikam alma güdüsüne ve onu toplumdan izole etmeye odaklanır. Onu ilgilendiren şey dışsal eylemdir. Oysa karmanın derdi ceza vermek değil, öğretmektir. Karma, kişinin içsel durumuna ve niyetine odaklanır. Bir hırsızın yakalanıp hapse atıldığını hayal edin. Kanun açısından bakıldığında adalet yerini bulmuştur. Ama karma açısından bakarsak o hırsız hapisteyken bile nefret ve açgözlülükle doluysa negatif karma üretmeye devam ediyor demektir ve içsel acıları yalnızca artar. Başka bir kişi ise bir hata yapabilir, hukuki cezadan kaçınabilir. Ancak içtenlikle pişmanlık duyup hayatını değiştirebilir. Bu kişinin karmik borcu çok daha az olacaktır. Karma toplumsal kurallarla ilgili değil, zihnin ve evrenin doğal yasalarıyla ilgilidir. Peki tüm bunlardan çıkaracağımız ana sonuç ne? Karma, sizi cezalandırmak için peşinizde koşan korkutucu veya mistik bir güç değildir. O, evrendeki en güçlendirici, en ilham verici yasadır. Bize basit ama derin bir şeyi söyler, siz koşulların bir kurbanı değilsiniz. Siz kendi gerçekliğinizin yaratıcısısınız. Geleceğiniz, yıldızlar ya da tanrılar tarafından önceden belirlenmiş değildir. Geleceğiniz tam olarak burada. Sizin ellerinizde, düşüncelerinizde, sözlerinizde ve şu anda gerçekleştirdiğiniz eylemlerde yatıyor. Karma yasası, hayatınızın sorumluluğunu yüzde yüz üstlenmeniz için bir çağrıdır. Sorunlarınız için başkalarını, dünyayı veya kaderi suçlamayı bırakın ve hayatınızı daha iyiye doğru değiştirmek için tüm güce sahip olduğunuzu anlayın. Hepimiz birer heykeltıraşız. Eylemlerimiz ise her gün işlenmemiş mermer kütlesinden hayatımızın heykelini yonttuğumuz keski gibidir. Ve bu heykelin nasıl olacağı yalnızca bize bağlıdır. Tam bir dönüm noktası, öyle değil mi? Meğer karma ceza değil, bir öğrenme süreciymiş. Kader değil, kendi gerçeğimizi yaratma aracıymış. Ve en önemlisi bir eylemin arkasındaki niyet, eylemin kendisinden daha önemli olabilir. Bu, oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. Hinduizm'deki tahıl ambarından Budizm'deki mum ışığına kadar uzun bir yol kat ettik. Anlık ceza mitlerini çürüttük ve kötü bir karmayı bile iyi işlerle hafifletebileceğimizi anladık.
Yanımızda götürmemiz gereken asıl fikir şudur. Her an bir seçim yapıyoruz ve niyetlerimiz tarafından yönlendirilen bu seçim yarınımızı inşa eden o temel mekanizmadır. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yeni ve faydalı bir şeyler öğrendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve sonraki analizlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Şimdi size asıl sorum şu. İzledikten sonra karma hakkındaki fikriniz değişti mi? Ve hangi örnek, tahıl ambarı olan çiftçi mi yoksa yanan mum örneği mi size en anlaşılır geldi? Yorumlarda yazın. Düşüncelerinizi okumayı gerçekten merak ediyorum.